Çok da yatırmayalım ya. Görüntü şey olur. Bence.
Ailemizden
Yaşar buralarda mısın?
Buralardayım ablacığım.
Tamam, bu kadar.
Evet, bugün bizim için anlamlı bir gün. Onun için zaten bu arada bir arada toplandık. Merkezimizin 100. bağışçısının toplandığı ve vericimizin olduğu bir gün. Bu bağışlar bizim için çok anlamlı çünkü hayat kurtarıcı bir işlem. Kök hücre nakli için donör olmak ve bu bağışta bulunmak gerçekten çok değerli, kıymetli bir işlem.
Hocam ya şey
Ben tüm vericilerimize buradan tekrar teşekkür ediyorum. Sayıların artmasını diliyorum daha birçok hayata dokunabilmek için ve yine özveriyle çalışan tüm sağlık çalışanlarına da merkezimizde çok teşekkür ediyorum çalışmaları için. Dediğim gibi bu allojenik kök hücre nakli için verici olmak, donör olmak hayat kurtarıcı, özellikle lösemi hastalarının tedavisinde hayat kurtarıcı bir işlem. Bunun için burada izlediğiniz yöntemi uyguluyoruz. Hastalarımız daha önce Kızılay'a bağışta bulunuyor, gönüllü olanlar ve daha sonra eşleşenler verici adayı olabiliyorlar ama öncelikle biz gelip onları değerlendiriyoruz, sağlık taramasından geçiriyoruz. Uygun olan hastalarımız daha sonra bir ihtiyaç olduğunda hastamıza ulaşıyoruz, çağırıyoruz ve burada gördüğümüz işlem gibi bir işlemle, aferez işlemiyle hücrelerini toplayarak hücre ihtiyacı olan hastaya bunu ulaştırıyoruz.
Bir hastayla eşleşmem olduğunu söylediler. Ben de gönüllü olarak bunu tabii ki verebileceğimi söyledim. Burada gerekli işlemler titizlikle yapıldı sağ olsunlar. Ya çok mutluyum. Bir insanın belki de hayatını kurtarabilecek pozisyondayım şu an. Yani herkesi bağışçı olmaya davet ediyorum. Gerçekten çok önemli bir konu. Kimse korkmasın, canımız yanmıyor, bir yerimiz acımıyor.
Bir daha yapalım mı? Biraz hızlı mı yürüyeyim biraz daha?
Biz bu kayboldu şu. Hı? Bak bakayım oraya. Bunun yan tarafki daha iyi.
Şey, Fonette açık mı? O barkodları okutamadım ha. Açtım da okutacağım.
Tamam mısın? Şuradan kameraman alalım. Dur.
Çekiyoruz.